Herkese selam ve eğitim videosuna hoş geldiniz. Bugün oyunda uçak çalıştırma ve kalkış nasıl yapılır onu öğreteceğim. Öncelikle ana ekrandan şimdi uca basın varsa çok oyunculu girebilirsiniz. Burada sizi 3 uçak karşılayacak, eğer aboneliğiniz varsa 49 uçak olacak. Bu da ikinci uçak, biraz küçük. Oyunda pervaneli uçaklar da vardır, onlar oynamsı daha zor. Buradan uçağımız için dış kaplama seçebilirsiniz. İstediğiniz kaplamaları seçin, gerçek hayat veya oyuncuların oluşturduğu kaplamalar. Kaplamayı ve uçağı seçtikten sonra onayla tuşuna basarak oyunun harita kısmına gidebiliriz. Burası oyunun haritası, kalkış yeri ve iniş bölgesini seçebilirsiniz. Oyunda büyük HD havalimanları da bulunuyor. Ben İstanbul'u seçeceğim, siz başka yeri de seçebilirsiniz. Üstüne bastıktan sonra iki seçenek karşılıyor sizi, kalkış yolu veya yolcu alma yeri, istediğinizi seçin. Kırmızı iniş bölgesi, yeşil kalkış anlamına geliyor. Ben kalkı istiyorum, o yüzden yeşile bastım, yani uçak kalkış işareti. Ekran geldiğinde rastgele bir yere basarak başlarınız. Evet, uçağımız geldi. Sağ üstte Koms yeri oyun sohbeti. Sağ taraftan uçak sistemine basın, orada uçak ile ilgili her şey vardır. Ama sol taraftan başlayacağım. Sol tarafta uçak motoru güç pedalı vardır. Yukarı güç uygular, aşağı ufak fren yapar, inişte kullanacağız. Bunu uçağın kanatları arıza yaparsa kullanacağız. İse otopilot oluyor, bunu kalkış yaptığından sonra açabilirsiniz, sizin yerinize uçağı uçurur. Sol alttan ekrana daha fazla ayrıntı ekleyebilirsiniz. Sağ tarafta uçak sistemine orada yük alma ve yakıt alma işlemleri bulunur. Buradan uyarıları, seslerini test edebilirsiniz. Yer sisteminden ise güç ve uçağa geri itme aracını çağırabilirsiniz. Kameradan iç kokpite geçebilirsiniz, basılı tutarsanız her yere kamera atabilirsiniz. Sol alt üçüncü seçenekte uçak içi ekranı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yer sisteminden yer güç ünitesini çağırabilirsiniz, Power. Yine kamera ayarından ile koltuk yüksekliğini ayarlayabilirsiniz.
Yer sisteminden yine basılı tutarak aşağı kaydırınca yük kısmına ulaşırsınız. Buradan basarak araçları cagirabilirsiniz. Basılı tutarak ne kadar alacağınızı ayarlayın. Burası açıl durum yeri, araba cagirabilirsiniz. Burası kontrol listesi, işe yaramaz çünkü benim videomu izlediniz. Basarsanız yere inebiliyorsunuz, etrafını gezebilirsiniz. Uçak sisteminde buradan ekrandaki fazlalıkları kapatabilirsiniz. Uçak pilini açarak uçağın gücünü verebilirsiniz. İse uçağın yakıtını donmasını engeller. Bu da kemeri bağlayın işareti, altta ise sigara içmeyin işareti. Silecekler baby. Aşağı kaydırıp motor kısmına ulaşacaksınız. Oradan iki motoru da çalıştırın, %20 olunca çalışacak. Burası uçağın ışıkları, hepsini açarak gösterdim.
Buradan pushback basarak uçağı geri itebilirsiniz. İle sol sağ yapabilirsiniz. Uçağı kaldırma kuvveti uygular kalkış için ağırlığınıza göre 1 veya 2'ye alabilirsiniz. İniş için fullemenizi öneririm, daha rahat oluyor inmesi.
Flaps. Flaps. Flaps.
Bu da uçağın havada hız düşürmesini sağlar abi.
Spoilers. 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 Spoilers.
Bu da uçağın frencigi fren diyemeyiz ama yine de tek başına işe yarar. Piste geldim, şimdi kalkış yapmayı öğreteceğim. Işıklardan iniş ışığını açın veya açmayın, yine de nerede olduğunu göstereyim. Flaps uçak ağırlığına göre 1 veya 2'ye alabilirsiniz.
Flaps. Flaps. Flaps.
Frenleri 3 alın, ne olur ne olmaz kalkamazsınız, orada fren yaparsınız. Haritadan ilk yüksekliğinizi ayarlayın, otopilot gerizekalı olduğundan suya veya dağa çarpar. Şimdi yavaş yavaş gaz verelim ve hızlanalım.
80 knots. V1. Rotate.
Jiroskop varsa yukarı yapın, telefonu kalkın.
Positive rate.
Bu sesten sonra tekerleği kapatın.
Gear up.
Bundan sonra kalkıştaki yaptığınız şeyleri kapatın, ışıklar ve teker, sonra otopilota verin ve uçuş keyfini çıkarın. Abone olmayı unutmayın.